on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası etkinlikleri kapsamında Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Akhisar Belediyesi işbirliğinde etkinlik düzenlendi. Etkinlikte konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, "Ben engelli kelimesini sevmiyorum, engelsiz kardeşlerimle her zaman birlikte olmak, dertlerini dinlemek, dertlerine çözüm olmak istiyorum," diye konuştu.
Evet, bu hafta Engelliler Haftası. Dün engelsiz kardeşlerim ve onların başkanlarıyla birlikteydim. Onlarla birçok proje konuştuk ve bunların hepsini hayata geçireceğiz. Bugün de Akhisar'da engelsiz kardeşlerimle birlikteydim. Ben sizleri çok seviyorum ve bu sevgi önümüzdeki tüm engelleri aşacağından hiç şüpheniz olmasın. Şunu ben biliyorum, bundan beş dakika sonra, bir saat sonra, beş gün sonra kimin ne şartlarda nasıl karşılaşacağı hiçbirimizin malumu değil. Belki bugün bugün sahnedeyiz ama yarın sizlerle birlikte rehabilitasyon merkezinde olabiliriz. Bu bilinci asla ve asla unutmamak gerekiyor. Ve sizin hem fiziki şartlarınızda hem gerekirse maddi olanaklarda Manisa Büyükşehir Belediyesi her zaman ve her zaman yanınızda olacak. Dün başkanlarımla görüşürken bizden rehabilitasyon merkezleri istediler. Bizden gündüz bakım evi istediler. İnanın ki onların isteklerini ben kendilerine daha önceden hazırladığım projelerle karşılarına çıktım. Çünkü bunlar sizin isteğiniz, ben biliyorum ama sizin isteğinizi gerçekleştirmeyi inanın ki ben daha çok istiyorum.
Yahu bu ne? Çocuklar hiç sabah kahvaltınızı yapmadınız mı siz? Nasılsınız? İyi misiniz?